Kalbin Sesi Mustafa Kutlu. Sanat nedir? Sanat kainatın ahengine katılmaktır. İşte ben de onlarca sanat tarifine bir tarif ilave etmiş oldum. Sürçülisan eder isem affola. Kainatın ahengi malumdur. Gün doğuyor, batıyor, kuşlar uçuyor, rüzgar esiyor, dünya dönüyor. Mevsimler birbiri peşi sıra gelip gidiyor. Gören gözler, duyan kulaklar, hisseden kalpler. Çiçeklerin renginde, suların sesinde, dağların heybetinde, kelebeğin kısacık ömründe, örümceğin ağında, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her şeyde bu ahengi bulabilir. Lakin işin künhüne varması mümkün değildir. Atomun elektronları belki dünyanın bilinen kısmından daha fazla meçhulatı saklıyordur. Rabbin veli kullarına elbette aşikardır. Eşrefi mahlukat olan insan güzel bir iş yaparak mevcut güzelliğe iştirak eder. Bu sadece ona tanınmış bir imtiyazdır. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu nizama yaklaşmak, ona dokunmak, ona uymak, Yaradan'ın rızasını kazanmaktır. Hududullah'a riayettir. Bu eylem eskiyi yıkarak, karşı çıkarak, var olanı bir başka biçimde yeniden inşa ederek pek çok yoldan ulaşılan bir menzildir. Yapıcılığı veya yıkıcılığı böyle yüce bir hedefe bağlamaksızın sanatçının ben ben diye çırpınması çocukçadır. Sanatçıya yüce bir makam verilmesi, onun takdis edilmesi, deha mertebesine çıkarılması pagan adetlerindendir. Sanatçı eylemiyle kuşların sesine, suların şırıltısına, rüzgarın uğultusuna, bulutların rengine, denizin dalgasına ne kadar yaklaşıyorsa, bu hamleyi bir insan, bir iman ateşi, gözyaşlarıyla ıslanan bir aşk ile yapıyorsa, o kadar yol alır. Yolun sonu bizi din ile buluşturur, dua ile buluşturur. Bu menzilde ulaşılan söz ile, nami ile, renkle, biçimle işleri olmaz. Onlar artık vecd denizine yüzmektedir. Bana seni gerek, seni diyen aşık, dağlar ile, taşlar ile, seherdeki kuşlar ile kainatın tesbihatına katılmıştır.
Bu hamle onu sözden söze, besteden besteye, renkten renge fırlatır. Yenilik, hareket, isyan, uysallık budur. Bu hem aczin hem iştiyakın ifadesidir. Sanat yolcuları her adımlarında bir mertebe daha yücelir. Mesafe aldıkça var olur, var oldukça bir hiç olduklarının şuuruna varırlar. Bu hiçlik kadehi hidayet ile, inayet ile, rahmet ile dolarsa varlık kazanır. Gül dikeniyle var olmaktadır.